Bu korkunç durumun hakikaten e, nedenlerinden bir tanesi de bu sizin söylediğiniz. İş kazası değil bunlar, çok güzel söylediniz. İş cinayetleri. Bunların cinayete dönüşmesi sadece bu alanda değil, tamamıyla Türkiye'de artık hukukun işlememesinden kaynaklanıyor. Bilerek, isteyerek, bilinçli olarak işletilmemesinden kaynaklanıyor. Bak ne güzel söylediler. Şikayet edilmiş. Buna rağmen hiçbir şey yapılmamış. Peki bu sadece bu mu? Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti ve bakıyorsunuz oradaki işte bekçi, işte şey sahibi, ya bu ülkede isteyen istediği yerde demek ki otel açabiliyor. Biz de gidelim sizle beraber, üçümüz burada gidelim. Güzel bir yer bulalım kendimize, bir otel yapalım. Demek ki kimse ilgilenmiyor. Ya devletten, bakanlıktan denetleyen, denetlemek zorunda olan, bu yükümlülükte olan bir tek kişi sorulmaz mı ya, yargılanmaz mı? Sen ne yaptın?
Evet.
Neden diye. Kolay mı öyle? Efendim her tarafı tahtaymış. E sen denetleyeceksin. E ben denetledim efendim. Nerede denetledin? Ne yaptın? İlk başta bildiğiniz gibi bir belediyeye mahsusdan hemen bir belediye yapmıştır her şeyi dendi. Sonra geri atıldı. Sadece bu değil. Dikkat edin ya, Yeni Doğan çetesi. Ya ne oldu? Ya Yeni Doğan çetesi şikayet ediliyor. Suç duyurusunda bulunuyor. Bir yıl mı, bir buçuk yıl mı ne? Üstü örtülüyor. Sonunda gazeteciler ortaya çıkartıyor. Bugün Yeni Doğan çetesi ne oldu? Bir ara hepimizin kanını dondurmuştu. Küçük çocukları. İşte aynı şey bugün burada. Bu devam edecek mi? Maalesef ediyor. Edecek. Çünkü Türkiye'de artık bu devlet tamamıyla hukuku olmayan, sadece ve sadece iktidara yakınsan veya bir şekilde bir nedenle diyelim, duygusal bile olsa işini götürebildiğin ve insan ölmüş, sen öldürmüşsün, hiç kimsenin umurunda olmadığı bir devlet haline dönüştü. Gülşah Hanım, bu çok acı. Yani dediğim gibi her yerde kaza olabilir. Her yerde iş kazası olabilir. Ama kazaların iş cinayetine doğrudan doğruya veya işte Kartalkaya cinayetlerine dönüştüğü bir ülke kendine bir bakmak zorunda. Ama maalesef bizde nüfusun belli bir bölümü, bana ne ya, ben işte paramı alayım da, ben ya da işimde durayım da dedikten sonra bu işleri artık çığırından çıktı işler.
Bu ülkeyi tekrar, bunu yapabilmek için de çok basit bir şey var. Çok güzel söylediniz. Ekonomi falan düzeltilir. Bence hiçbir ülke ekonomiden dolayı doğrudan doğruya batmıyor. Bu ülkede bu hukuk dediğiniz şeyi bir günde düzeltebilirsiniz. Ciddi bir hükümetle bir tek günde düzeltebilirsiniz. Bunlara bakmayan, bunlara ilgilenmeyen, bunları soruşturmayan, bunlar da bilerek, isteyerek sorumluları göz ardı edip işte oradaki bekçiydi, e, yemek yapandı, e, tavayı unutandı. Bunları suçlayarak geldiğiniz yerde bunlar devam eder. Ama bunları sorumlu tutup bir gün gel bakayım buraya. Sana sorgu soru, soru e, geldi mi? Geldi. Neden yapmadın? Efendim başsavcı izin vermedi. Öyle mi Sayın Başsavcı? Veya işte Sayın Cumhurbaşkanı izin vermedi. Gel bakalım. Efendim öbürünü seçti. Ee, H S K bir şey demedi. Bunları veya vali, bunları sorumlu tutup sorumlulukları yerine getirebildiğiniz gün, bunu yapabilecek insanları oraya oturttuğunuz gün bu cinayetler biter diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Ama çok üzücü.
Çok teşekkürler Süheyl Hocam. Tabii sadece fabrikada, tersanede, şantiyede değil. İnsanlar oturdukları evinde de bir gece sabaha karşı bir aile yok oldu mesela Gebze'de. on gün geçti, on birinci gün hatta geride kaldı. Hala neden bir aile yok oldu biz yanıtını bilmiyoruz.
Bilemiyorum. E deprem, depremde hala insanlar ağlıyor kapının önünde. Savcı bir buçuk dakika bir şey söylüyor, kaçıyor gidiyor. O kadar memnunuz ki. Bravo savcı diyoruz. Şimdi e, sen büyük bir yere sen gideceksin. Yani bu olacak gibi değil. Çok üzüntü verici.
İşte bir ibretlik.